Uzun zamandır saçlarımı uzatmak isteyen biri olarak saç bakım rutinimde şimdi sizlerle Panacea'nın bu ürünlerini deneyeceğiz. Rutinlerime bunları da ekliyorum yani anlayacağınız. Öncelikle bu biberiye yağıyla başlamak istiyorum. Haftada en az üç defa uygulanması gerekiyormuş. Temiz saça saç diplerinden uçlara kadar uygulanabiliyormuş bu serum. Yemyeşil. Direkt uygulanmıyor biberiye yağı falan diyorlardı ama böyle bir ucunun olması da çok hoş. Şişesi de çok hoş bu arada. Ama bu böyle uygulanıyormuş. Böyle iyice yedirelim. Ve otuz beş kırk beş dakika bekleteceğiz arkadaşlar bunu. Elime dökeyim. Saç uçlarımı uygulayayım. Buram buram biberiye koktu haliyle. Ya yarım saat kırk beş dakika bekletip geliyorum. Duş öncesi makyaj hesapta yoktu. Anlık gelişti. O zaman bu temizleyici yağı kullanabiliriz. Böyle pamuğumuzu alıyoruz. Sıkılıyor olması güzel bence. Bu arada kırk beş dakika oldu saçım. Hemen duşa girmemiz lazım bu makyajı çıkarıp. Tek seferde. Duşa gidip geliyorum. Duşta body scrub'ı da kullandım. Biraz yağlılık hissi bırakıyor ama onun dışında kokusu vesaire güzeldi. Ve ilk kullanımdan diğer ürünler için de yorum yapmam doğru olmaz. Bir hafta sonra görüşürüz. Evet, totalde yedi sekiz kere kullandım ben bu ürünü ve gerçekten memnun kaldım. Hem saç kreminden hem şampuandan gördüğünüz gibi gayet güzel bir ipeklik veriyor ve hacim kazandırıyor. Siz de bu ürünleri kullanmak isterseniz aşağıya hesaplarını bırakıyorum.